Merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mystery oynuyoruz.
Probiyotikler bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir.
Ve şu an Mert birazdan ararım dedi.
Çocuk devam sütü içerisindeki kanıtlanmış probiyotik lifler sayesinde bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Aptamil'le bağışıklığı desteklensin, ritmine devam etsin.
Oh, bruh.
Britaç Mini'den Milky Comfy Pocket'ı. Yaşa göre farklı uyku yüzeyleri ve paket yaylarında miniklerin sağlıklı omurga gelişimini destekleyen Milky Comfy, yıkanabilir bez ve sıvı geçirmez özelliğiyle hijyeni, V G A ergonomik sertifikasıyla da annelerin aradığı yüksek güvenlik ve kaliteyi sunar.
Tamam. Allah. Üf. Fena vurdum. Yes. İşte bu. Yani iyi vurduk. Neyse, arar birazdan. <laughs> Ya. Nasıl nasıl vurdun ya de, dedi herhalde. Bilmiyorum. Bio bio. Biolab. Biolab. Yani atılmıyor. Bıçak atılmıyor diyor. Ha. Mert mobilden girdiği için şu an. Yani Mert telefon girdiği için bıçak atılmıyor dedi. Mobilden girdiği için herhalde. Oo, tamam şerifiz. Güzel. Bu sefer de vurmak istiyorum. Vallahi vurabilirsem artık ben ne bileyim. Yani
Affedersiniz, göremedim de biraz daha. Bir bakmaya var.
hadi. Allah. Zaten vuramayacağım kesildi. Aa, kesildi dedim ya, konuşamıyorum. Vuramayacağım kesin de. Zaten onu öldüremezsem bile öldürmek üzereyken tam o ghost basar benim yanıma gelir. Beni öldürürdü zaten. Mert'le ben bende de aynı şeyler var. Mesela Mert'te şey var. Göstereyim ben size. Chroma Shark var. İsterseniz göstereyim yani. Şöyle. Biyoblade'i. Of. Çok şeylerle dolu. Godlerle. Oo, Chroma Shark. Yani ben ondan şimdi bir hit istemem ya da fang istemem yok mu? Neyse. Şaka arkadaşlar, yani istemem.
Oo tamam. Şerifes. İstemem ben Mert'ten.
Ritminiz devam etsin.
Ama Akın isteyebiliyor yani. Akın ve vakti bitti. O yüzden katılamayacak. Mert ararsa şu an beni. O! Allah, mobilden oynuyor bu çocuk vallahi.
Yepyeni tasarımlarıyla evinizi en çok sis yapan mobilyalar
O bak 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 bak.
Üstelik Nisan ayı boyunca yatak odası ve koltuk takımı
Şimdi ben öldürmez miyim seni yani, vurmaz mıyım seni bak.
üç lira taksit fırsatıyla.
Abi mobilden oynuyor ya.
Biz olmasaydık o muhasebeciyi nasıl
Mobilden oynamak zor bir de çocuk mobilden de oynuyor. En iyi mobilden oynuyorum diyor bir de bu çocuk. Harbiden en iyi mobilden oynuyor bu çocuk. Allah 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 Allah.
Ben hamileyim.
Oh. Aa. Bak yine görünmez oldu. Sen görünmezliğine başlayacağım şimdi ben ya. Senin görün <laughs> görünmezliğine başlayacağım şimdi ben. Ben murder olmak istiyorum. Sürekli şerif oldum.
yüzde doksan sekiz doğal kökenli
Yeah, factory. Tekrar factory çıktı. Ben bir aramayı deneyeceğim.
içermez.
Ya.
Bir numaralı bebek
Ara diyeyim, ara. Ara diyeyim hemen. Evet arkadaşlar, bu videoya beş like gelirse de çok sevinirim. Murder Mystery'e devam edebiliriz. Bu videoya beş like gelirse yani benim için sıkıntı olmaz. Ya ara diyor. Ara diyorum. Başladık. Basladım diyeyim. Başladım. Videoya. Başladım videoya. Abicim arasana, başladım videoya işte.
Burada beni yansıtan eşyalar olsun.
Dur geliyorum geliyorum oğlum.
Biraz lazım sanki.
Dur. Aa! Mobilden şerif olmak çok kolay.
Henüz bitmedi.
Mobilden şeriflik çok kolay oluyor. Hani şeyde bir tane mobilden oynayanlar bilir ya, bir tane halka çıkıyor orada. Halka dediğim de yuvarlak yani. O ondan vurabiliyorsunuz mobilde. Yani ıskalama şansınız da yok. Bilgisayarda ıskalama şansınız var. Ne yapayım diyor.
Ya ara. Ya arasana beni, ne diyeceksin? Ya Roblox izin vermiyor. Hashtag. Hashtag yapıyor Roblox. Mert'in diyeceğini. Ara artık, ara oğlum. Aramayacağım filan dedim yani filan. Herhalde öyle dedim. Diyor. Şurada doğmuş olamaz değil mi? Burada doğan doğmuş olamaz zaten. İmkansız orada doğması. Nerede bu? Kamp yapmıyor diye şu, değil mi şuralarda? Kesinlikle sinemada o. Bakalım. Şöyle. Ya Ghost bastı değil mi? Ghost bastı. Ghost bastı. Kesinlikle Ghost bastı bu çocuk. Ghost özelliği var da bu çocuğun yani artık. Ghost özelliği de almış bu. Nerede olduğunu merak ediyorum ben bu çocuğun ya. Çıkacak mı ortaya? Şöyle yaparsak. Yeni bir taktik buldum. Murder acaba böyle ortaya çıkacak mı? Hadi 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 hadi. O! Ya! Görünmezlik bastı ya. Özel. Özel. Güç. Yok. Yok. Özel güç yok ya. Öz, özelliyet özellik yok. Ya. Özel güç yok. E, yanlış yazıyorum. Özel güç yok. Allah Allah. Özel güç yok diyoruz, anlamıyor çocuk. Ya şimdi şeri ah murder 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 yeah. Murder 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 yeah. Tamam. Tamam tamam. Aa, ben rastgele bir yere bıçak attım. Orada. Aa! Bak şimdi Mert'e dikkat etmem gerekiyor. Çünkü mobilde çok iyi şerif olunuyor. Mobilde zaten ıskalama şansın yok yine diyorum.
Aslında mobil gibi yapabiliyorsun bilgisayarda. Oh! Yapamıyorsun.
İndirimleri kaçırma. Aradığın en trend İngiliz Home ürünlerini harika fırsatlarla şimdi al. Hayalindeki tarzı
Bak. Şimdi dur ben bir şey yapacağım. Aa!
Sevdiklerinizi koruyan Lysol'la En Hamarat Benim devam ediyor. Bir şey diyeceğim, bu patlıcanlar kızaracak mı? O zaman kızartma yağ koyalım biz ocağa.
Hadi.
Kadir sen patlıcanları kızartmaya başlarken ben de patlıcan oturtmanın malzemelerini sayayım. beş adet orta boy patlıcan, bir adet kuru soğan, iki adet büyük domates, üç adet yeşil biber, yarım demet maydanoz, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, tuz.
Aa, dur dur dur. Aa, nerede? Arkadaşlar bunun nereye gittiğini gördüyseniz bir söyleyebilir misiniz bana? Nereye gitti? Aa, kanalizasyonda değil mi? Şimdi kanalizasyonda o. Aa, ben onu gördüm. Tamam tamam. Kanalizasyondan çıktı galiba. Aa, kesin kanalizasyonda yok. Daha çıkmamıştır kanalizasyondan.
Bu ilk sezondaki değil mi?
Aa, sanki bir şey görüyor gibiyim ya. Ya çok uzaklaştı benden şu an. Sesi duyuluyor. Tamam, kanalizasyonda değilmiş. Aa, anlaşıldı. Aa, neredesin küçük adam? Oo, buradaymış, buradaymış.
Sayım devam ediyor.
Ama otelden vurabiliyor. Ben vuramıyorum. Yani bak bir de dab yapıyor ya. Bu çocuk yine psikolojik doktora götürelim bunu Doruk gibi. Hep dab yapıyor bu çocuk. Bak. Chroma Shark'ı nereden aldığını biliyorum. Trade'den aldı o. Gerçi yani o siteyi söylemeyeceğim ama o sitede, o siteden de almış olabilir arkadaşlar.
Genelde soğanı kavurup da koyuyorlar ama benim tercihim önce etin kavrulması. Kimisi de öyle yapıyor çoğunlukla. Önce kıymayı kavuruyor.
Arkadaşlar aslında o sitede ucuza da Chroma satılıyor. Ucuza da Godly <laughs> satılıyor yani.
Çeksin, hemen üzerine malzemeleri ekleyeceğim.
İsterseniz o sitenin adını <laughs> yani e, bilmem ne. O sitenin adını verebilirim isterseniz size.
Fazlalıklar olmaz.
Oo, bir yes zamanı. Bruh.
Tavuk değil. Bana suyu lazım. Tavuk değil.
Bre.
Çorba diyorsunuz da canım ıspanaklı börek.
Ya murder olmak istemiyorum artık ben. Şerif. Oo. Yakındı.
Hepsiyle olmaz ki, tel koymanız lazım. Yanına koysanız sığmaz mı börekler?
Yakındı bro.
Bir şekilde sığdırırsınız bence.
Yakındı bro. Bu mobil mobil şeye ne denir ona, mobil şerifçisi bak. Oğlum şimdi hmm. Sana tek diyeceğim şey hmm.
Koyduğu su yavaş yavaş ısınıp çat diye camı patlatacak, haberin olsun.
Vallahi bu çocuk beni bir yedi bir on mudur yeniyor ya. Ya oğlum ya mobilden girmesi hile oluyor. Çünkü ben yani mobilden ben bilgisayardan oynuyorum. O mobilden oynuyor. Bir de mobilde daha kolay. Mobilde daha kolay tabii. Mert, bu videoyu izliyorsan bence şaka olsun diye yapmışsındır yani.
Bir tatlı kaşığı pirinç, bir kaşığı bulgur, bir tatlı kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı nane,
Bilmem. Şaka olsun diye yaptıysan hiç komik değil.
salçası, bir yemek
Anladın mı? Bana hile oluyor bu sefer.
sıcak su, yarım yemek
Mobilden vurmak kolay tabii.
domates salçası.
Ee, ama yani abicim yine bir şerif ya.
Kolay bir çorba seçmişsiniz Sema Hanım.
Abi. Ama ıskalıyor. Yani ıskalayabiliyor bazen bu telefonda. Abi.
Kıvamının çok iyi olması gerekiyor. Ben e, soğanla birlikte mesela ona un kavuruyorum. Onu koyacağım önce.
Oo, Mert Bey yaklaştım sana galiba ha?
Peki pirinç pilavı için pirinçleri
Radyomdan vurayım demez.
çok iyi olur. Peki
De düşünsenize. Radyomdan vuruyor.
Biraz yağını da verdi, suyunu da verdi.
Mert galiba biraz yakınlaştık dostum.
Çok güzel doğruyorsunuz. Hem Kadir yok diye
Mert galiba biraz <laughs> yakınlaştık dostum ha? Ha dostum biraz yakınlaştık mı sence?
önemli ama.
Aa, back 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 back.
Ya yakın. Abi.
Adam resmen öyle oturuyor, negatif enerji yaymak için uğraşıyor.
Bu çocuk günü kurtardıysa ben artık. Yes! <laughs> Murder Razon. Murder Razon yazısını gördüysem şerif kazanmamıştır kardeşim. İlk önce ben <laughs> öldürmüşüm <laughs> diyor.
Bitiremedim vallahi.
Aa, anca dersin. Win.
Dedem de yapar öyle
Abi kaybediyorum yine ya. Yani
Onun tadı gelsin içinde.
ne yapayım? <laughs> Ne yapayım diyor ya, ya bir de. Bu çocuk cool mu ya? <laughs> Ya. Allah. Benim şerif vaktim.
Menüsünde e, başlangıç olarak
Ama şimdi yok yok şey o katilde rahat vurmakmış. O katilde ve şer katilde ve şerifte rahat vuruyor aynen.
servis edilmesi gerekiyor bana kalırsa yanında. Şimdi ben hepsini kontrol edeceğim.
Nerede oğlum bu ya? Nerede bu çocuk Allah aşkına? Ha, gördüm.
Ne yaptın abla? Baharatları
Tamam.
Aa, vitamini kökünde. Allah Allah. Sana geleceğim Allah Allah Allah. Taklit yeteneğin yemin ederim sıfır Kadir. İyi ki oyuncu olmamışsın. Bak eğer o soğuranı ben soğuranı, soğanı ben doğrasaydım, o kökünü almasaydım, aa mahvetti.
Dur ben onun...
Benim hakkımda öyle ileri geri konuşursan çarpılırsın işte. Ayağını denk alacaksın. Hem ne de güzel doğradın soğanları bak.
Allah'ım.
Şu soğan doğramaya bakar mısın? Bak kafam kadar kökü var.
Ya.
Bak köklere bak köklere.
Ghost basıyor ya.
Bakar mısınız? Bak.
Ya özel güç yok diyoruz.
Evet, elimde sizden daha önce doğruyorum.
Özel güç yok.
Tahtanın üzerinde.
Ya özel güç yok. Ay sansürlüyor gücü ya. Özel güç yok. Özel güç yok diyoruz, anlamıyorsun sabahtan beri ya. Rese atmıyor. Abi, abi sen toksik misin aga? Ha, sen tok toksik misin? Aynen bu çocuk toksik. Bana ne diyor ya? Abicim şimdi ben bu çocuğu bir mahvedersem. Bak şimdi mahvedeceğim bir şey, o çocuğu bak.
Oturtması çok kolay yemek ya.
Onu soteliyorsun, kıymasını kavuruyorsun, veriyorsun patlıcanları, karıştırıyorsun.
Allah'ım. İnşallah vururum. Yani neredeyse o artık.
Sema Hanım ya bu kadar iyiydi.
Neredeyse o artık. Hmm, neredesin? Neredesin kardeşim? Neredesin? Ah. Ghost basacak yine. Ha? Merhaba kardeşim. What me gonna do? Oo! Çok yakında dostum. Oo! Hadi.
Şimdi pilava geldim. Üç gündür kaos meselesi olan pilav. Bir türlü
Um, görünmezlik bastı. Ben kaçıyorum. Görünmezlik bastı.
Hiç evet tereyağı tadı alamadım.
Görünmezlik bastı, kesinlikle görünmezlik bastı.
Siz tereyağı güzel koyamıyorsunuz.
Dur, görünmezlik bastı bu. Rastgele sallıyorum.
Bugün bu tereyağı koyacağım mı pilav?
Aa, dur, ben onun nereden geleceğini biliyorum sanki.
Ne olur şu pilavı Ne olur.
Bak.
Bir şey değil mi? Programda pilav ana mesele Pilavların hepsi tereyağı kokuyordu.
Bak.
Pilav ana ortadan kalktı.
Abi ya.
Tereyağı bizi terk etti.
Camp yapıyorsun.
Son dakikaya kalıyor. Sonra suyunu demlenmesi giderken riske kalıyor. Bu hafta bu pilav çok ciddiye bir almadınız gibi geldi bana.
Ya. Camp yapıyor.
Yani en başta ben olsam ki
Dur, yapmalıyım bunu.
ana husus bu. Ama hep en son bir alelade yaptılar pilavları. Ben olsam en başta ona özenirim, bir sararım, bir demletirim, ne bileyim bir suyunu tuzunu.
Oh. Oh ya. Abicim or
Çorbamız olmuştur. Sayın seyirciler, size kısaca
camp. Ya camper ya.
Patlıcan oturtmaydı pardon. Patlıcan oturtmalarımız hazır ama fırına girmedi henüz daha. Baklavamız fırında yarışmacının istediği gibi kızarmak üzere.
Neyse.
Böreğimiz pişiyor. Ee, pilavımız ocağın üstünde.
Mert.
Haber ayıramadık.
Yanıma gel.
Salatamız kaldı, bir de soframız. Ve kalan süre
Son yirmi beş dakika.
Son yirmi beş dakika. Hadi abla. Güzel bir süre.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı ve bay bay.